Sevgili YouTube merhabalar, iyi pizza güzel pizza severler. Oyuna ne geldi? Şans güncellemesi, yani St. Patrick's Day güncellemesi. Twitch'te canlı yayında şu anda bunu inceliyoruz. Neler gelmiş, neler gelecekmiş, pizzadan son haberler nelermiş, son dakika haberleri. Bunların hepsini beraber inceleyeceğiz. Chat'teki arkadaşlar da size merhaba diyorlar, selam diyorlar ve gelen şu yazımızı okuyalım. Etkinliğin bitmesine de 5 gün var. Yeni Aziz Patrick günü süslemeleri artık hazır. Şans tılsımlarınızı mağazanızın dekorasyon bölümünde alabilirsiniz. Şimdi geçen senenin güncellemeleri DLC paket olarak geldi. Buna artık DLC sistemi oyuna oturdu ve geçmiş tarihlerde 2021'de 22'de bu güncellemeyi hiç oynamadıysanız onun eşyalarını ya paralı olarak tabii ki alınabiliyor. Yine aynı şekilde DLC olarak da geldi. Mesela şu eşyalar. Bu eşyalar bende daha önceden vardı. 2022 yılının eşyaları bunlar. Bir de 21 yılının var. Ben şimdi bunları tabii ki parayla almayacağım bende olduğu için. Ama bunlar paralı olup alamayanlar için bu eşyaların kafede nasıl gözüktüğünü size göstereceğim. Bakabilirsiniz. Yani bilmiyorum bunlara para vermek ister misiniz? İsteyen olursa alabilir ama yani çok çok da gerekli mi? Bence değil. Bence bunlara para verilmemeli. Oyuna bedavadan gelen dekorları kullanmaya devam etmeliyiz bence. Premium dekorlarınızı altın çömleğine ulaşın falan filan. Buradan bir çıkıyoruz. Şimdi şuraya bir gelelim. Burada neler varmış? Yükseltmeler değil. Dekora gelelim. Dekorda farklı bir şey var mı? Tamam, benim bunlar burada zaten. Aziz Patrick Day diye bunlar açılmış ve benim bütün eşyalar burada. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Şimdi bu ne zamanmış? 2022. Bu da 21. Bende şu ikisi var. Bu ikisi var. Peki bu sene ne geldi? Bu sene malzeme görünümleri geldi. Bir de hem bahçeye hem de kafeye şu şekilde leprikan mı ne deniliyormuş bunlara işte. Bu İrlanda bayramı bu arada. İrlandalıların kutladığı bir bayram. Onlara özel leprikan denilen galiba öyle bir şeydi. Ha, leprikon işte şurada yazıyor leprikon. Bunların şeyleri geliyor böyle süsleri, dekorları falan geliyor. Bunlara da tek tek bakacağız. Şimdi şu eşyaları şuradan bir inceleyelim. Bu ne zaman? 2021 yılında gelenler. Bir tane saksı geliyor, bir tane kutu geliyor. Şu kapıya kapı süslemeseydi. Kapı süslemesi. <laughs> Konuşamadım. Kapı süslemesiydi. Bu da kapının üzerine konulan işte açık şeyse. Bu da masanın üzerine, bu da şey. Tamam, geçtik. Diğeri. Bu da 2022 yılında. Bunlara da bakacağız. Tablet falan filan geldi. Mesela 22'de daha fazla şey geldi. 21'dekiler güzelmiş. 21'dekiler de güzel. Şu şapka falan, kutu. Yani ikisini birleştirince burada olan orada yok, orada olan burada yok. Burada da tablet var mesela. Şu da güzel. Masa da güzel. Ve iki tane masa gelmişti. Bir turunculu konsept, bir yeşilli. Şu falan da güzeldi. Bunlar geçmiş yıllar. Şimdi bunları dekore edeceğim. Bu sene gelenler iki tane bahçeye şu geliyor.
Bu galiba geçen sene de gelmiş miydi hatırlayamadım ama gelmemişti galiba. İki tane böyle bu geliyor. Mesela buna para vermeye ben açıkçası değeceğini düşünmüyorum. Evet, yani olsaydı bütün dekorları yani koleksiyon gibi biriktirmiş olurduk ama bunlara para vermeye gerek yok. Şu üçlü geliyor. Bu ikisi bahçeye gelirken şu baştaki de kafeye geliyor. Hemen şurada kafenin şu bölgesine gelen büyük ihtimalle basınca üstüne müzik çalan diye düşündüğüm, eğer bu dekora alan varsa ve üzerine basınca burada büyük ihtimalle bir müzik çalıyor. Öyleyse şey yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Bu müzik çalan bir şeyse bilmiyorum, alan varsa aranızda. Bir de bu sene gelenler arasında malzeme görünümleri var. Artık etkinliklere hep böyle malzeme görünümleri yapıyorlar. Pastırmadan böyle bir bıyık gelmiş. Biberlerden yonca şeklinde. Fesleğenlerden yine farklı bir yonca. Bu 4 yapraklı, bu 3 yapraklı yonca olarak. Başka da bu kadar. Bunlar bu sene gelenler. Ben malzeme görünümlerini de almıyorum. 3 tane malzeme görünümü var. Bir de şu üçlü eşya bu sene 2023 yılında gelenler. 2021-22'de yeni DLC paket olarak çıkmış. Evet, bunlar da mesela hoş. Hani belki daha uygun fiyatlı olsaydı alınırdı ama oyuna bir şey katıyor mu? Hayır. O yüzden hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Yer yer böyle işte oyuna bedava görünümler getirirlerse kullanılır. Çok da gerek yok yani. Bir de asistanın yoksa bunları tek tek koymak falan da zor olur yani, bunları noktalara yerleştirmek. Şöyle desenli aslında pizzalar yapabilsek güzel olur. Yaparız aslında ama kabul eder mi? Bir de oyunun resmi Instagram hesabı şöyle bir görsel paylaştı. Dedi ki bizim dedi bir sonraki uğraştığımız şey dedi. Geçen sene aslında gelen bir şeydi. Biber görünümlü. İyi ki bu senede bedava bir şekilde kullanıma açmışlar. Ama etkinlik ile gider. Ha evet, değil mi? Nosi hoş geldin bu arada. Biberi ben de bir hatırladım. Fesleğen yoktu. Biber gelmişti. Biberi ben almış mıydım acaba? Bilmiyorum. Kılıf güzelmiş. Evet, böyle bir yeni konsept yapılıyor galiba. Nosi, bununla alakalı bilgin varsa yazabilirsin. Gladyatör teması gibi geldi. Değişik böyle. Demek ki gerçekten tüm bildiklerimizi unutmak gerekiyor. Bu sene çok farklı farklı güncellemeler geliyor. Daha önceden hiç gelmeyen şeyler. Fesleğen yoktu da biber gelmişti ama o zamanlar malzeme görünümü yoktu. Aynen doğru. <clears throat> Doğru, evet. Oradan hatırlamışım. Etkinlikle beraber gelip etkinlik bitince de gitmişti. O zaman malzeme görünümü diye bir şey yoktu. Banka. Yok. Bu şey bu. Kask bu. Miğfer mi deniyor? Ne deniyor? Tepelerindeki bu şekilde süpürge gibi olan şeyler de yani onların şövalye gibi bir şey. Onların kask gibi geçirmişler tablete. Banka nereye? <laughs> Nasıl bankaya benziyor? Süpürgeli kılıf.
Ters çevirince süpürge olabilir evet ama böyle bir savaş konsepti, gladyatör falan gibi, ne bileyim herhangi bir tarihsel bir şeyi mi dekorunu getirecekler acaba? Ha, karşıdaki binayı diyorsun. Ha, burası da değişmiş. Evet. Değişik bir şey var burada. Karşıdaki binaya hiç bakmadım. <laughs> Otomatik marjına baktım. Olabilir. Bak buradaki bina da değişiyor. O zaman bak her şeye de 5. bölüm geliyor mu acaba demezsin. Ben yine 5. bölüm mü geliyor acaba? Bölüm 5 için dev bloğuna bak istersen orada bir tane karakter görünümü vardı. Bar kısmında sabitti. Tamam, ona da bakarım. Karakterlerle ilgili çizimler falan vardı. Acaba yeni mi? Tamam. Bugünkü görevleri yapmadım. Şunu da bir yapmış olalım. Hepsi bir arada olsun bitsin. Evet, buraya ne gelmiş? Bu gelmiş. Bir etkinlik tablomuz daha var. Kutu geliyor. Mutlu müşteriler. 75 tane müşteri mutlu ayrılırsa kutu geliyor. 175 taneye 24 saat gerek yok ama elmaslara gerek var. Bak buradan kazandığımız elmaslar bize nerede yarayacak? Tabisi burada. Ben bu arada neredeyim? Buradayım. Birazcık elmas verdim. Hatta şunu falan bile verebilirim. Şuraları da işte şu üçlü bölümü de birazcık ilerleteyim. Hikaye geldiğinde devam edeceğiz. Geçen fark ettim, görevler kısmında Steam'de PES ikonu var, mobilde yoktu. Aa, bakalım ona neymiş o? Yarı etli yarı vejetaryen, bir tarafında bütün etler, diğer tarafında sebze meyve. Bunların hepsi de pesto sosu üzerine olacak. Şöyle bir yapalım. Şu görevlerimi de bitirmiş olayım. Hepsi bir arada çünkü hem St. Patrick's Day'i inceliyoruz. Hem bir yandan ben bunları da yapmam lazım. Pizza geçidine. Sebze, meyve, mantar. Şu anda şu pizzaya baktığım için, yapmaya <laughs> çalıştığım için chat'e bakamıyorum. Bakacağım. Pizzalar bittikten sonra. Bu tarafa da jambon koydum. Neyse geç. Bu çok karıştı. <laughs> Bu çok karıştı. At bunu. Bunu beğenmeyecek. Geç. Alicante'yi özledik evet. N'ye basmadı. Bu ne? Bazı kavrulmuş mantar, sarımsak. Kavrulmuş mantar. Sarımsak. Geç.
Şunu bir gönder. Görevlerde ne vardı? Görevler kısmında Steam'de PES ikonu var. Şu mu? Bu ikonu mu diyorsun ya da şurası mı? İnternetsiz girince öyle oluyor mobilde. Tamam. İnternetli girince bunlar gözüküyor. 3 mükemmel pizza, 2 oyun zamanı, kes. Tamam. Geç. Hikayeye devam etmiyoruz. Şu anda hikaye yok. Ben sadece Pizza Pass'te devam ediyorum. Görevlerimi yapacağım, çıkacağım. Yonca'da ne var? Yonca'da. Ben hep Yonca diyorum ona ya. C harfi yok bende galiba. Hepsi yeşil. Istakozlu pizza neydi ya? Ben niye N'ye basmadım ki? Istakoz ne? Karidestir. Istakoz yok, karides var. Karides versek olur mu? 2 tane miydi bu? 2 tane de hazırlıyorum. Weaver hoş geldin. Selam. Ha, 2 taneymiş. Şimdi bakacağız Yonca kısmına. Yonca kısmına baktık zaten. Yonca kısmında etkinlikle alakalı minnak bir tablo gelmiş. Tabloda mutlu müşteriler kutu veriyor. 24 saat boyunca daha fazla bahşiş almayı veriyor pizza yapınca. Fırını güçlendirince 15 tane daha şey veriyor, elmas veriyor ama buralarda da zaten elmas veriyor falan filan. Yani klasik şey işte etkinlik tablosu. Eğer görevlerin güzel gelmezse ya yani tek günde bitecek, belki biliyorsundur. Günden çıkıp tekrar... Evet biliyorum. Onu hatta çok çok eskiden sen söylemiştin. Ama görevler kolay geliyor ya. Kolay geliyor, çok sıkıntı olmuyor. Ha ne olur? Burada 2 oyun zamanı oyna diyor ya. Bu bazen hani denk geldi mi bilmiyorum size. 5 derse ondan çıkılır. Çok da şey olmuyor yani. Zaten hemen hemen dön dolaş aynı şeyler geliyor. Zazum da yine aynı için. Sen bana onu Zazum için söylemiştin Nosi. Zazum'da çık tekrar gir, oyunu kapat gir şey oluyor demiştin. Zazum değişiyor demiştin. Aynen 5 olayı çok kötü. Bana denk gelmedi galiba ama denk gelince evet o yani 5 günde hiç uğraşamam. Bahçeme layık sebzeli bir pizza istiyorum. Sebzeli pizza yapalım hemen. Şimdi mesela ben yine pide vererek devam edeceğim. Sadece mutlu müşteri muhabbeti vardı. Onu bir yaptım mı ona bir bakayım. 3 tane müşteri mutlu ayrılacaktı. Onu yaptım galiba demin. Pidelerle devam edelim. Şöyle boş pide. Ben sonra etkinliği falan filan yaparım. Kendi başıma oynayacağım zaten. Ne vardı burada? Tamam, şu iki oyun günü birazcık şey olacak. Bizi bekletecek. 50 tane pizzayı kes. Tamam. 11 tane müşteriye hizmet ver. Bugün de şeydi, kısa gündü. Dur hızlı hızlı 11 tane müşteriyi alalım. Evet, kıyafet de olabilir. Bak kıyafete de bakmadım. Ona da bakarız. Şimdi gün bittiği zaman hatırlatın. Gün bittiği zaman Gerçi şimdi de bakabiliyoruz da. Bir de istekler falan vardır. İstekleri de kabul edeceğim. Bu birazcık karışık oldu işte. St. Patrick's Day ile pizza geçidine devam etme videosu. Sadece St. Patrick's Day olmadı. Ya unuturum çünkü kaçar. Şu an girmişken şu görevleri yapayım. Şeyi yapacaktık. Dur ya. Vallahi unuttum ha. Gerçekten unuttum. Konudan konuya atlıyoruz ya. Dur şunları değiştir. Değiştir, değiştir. Dın dın. Masalarda yeşil masa var. Dur bunları da yapacaktık. Turuncu masayı koyalım hadi değişiklik olsun. Şu köşeye geliyor. Bunu al. Tablet olarak şu vardı. Tamam. Hangisini koyalım saksı olarak? Leprikon şapkası mı yoksa şu şekilde bu mu? Sanırım sadece bahçede var yeni dekorasyon. Tamam, bahçeye de bakarız. Şunu da aktifleştirelim. Tamam, hepsi aktifleşti. Bunlar aynı şeyler zaten. Bir de zemin şey yapalım. Dur dur dur. Sırayla bakacağız. Birazcık karışık gittik. Buna uygun hiç zemin gelmemiş galiba. Şöyle yeşil yapalım. Evet, yemyeşil. Şöyle olsun. Evet, eşyalar bunlar. Bahçemize bakalım. Hemen bahçemize bakalım. Bahçede karanlık oldu. Dekorasyon. Evet. Yeni eşyalar. Yeni eşyalar. Şans küresi. Nereye gitti bunlar acaba? Sena hoş geldin. Takibin için teşekkür ederim. 35'i buraya mı vereceğiz? Şu 35 bir kalsın. Şunu al. Güzelmiş ha bak. Bahçeye hiçbir şey getirmediler, getirmediler. Burada getirdiler ya. Bunu da buraya. Şu öncekileri bir kaldıralım şuradan. Bahçeye bayağıdır girmemiştim ya. Geç, geç. Hangisi vardı, hangisi vardı? Şu yok muydu orada? Otomatik kalkmış galiba. Ha, şunları kaldır. Elfler vardı. Bu ne? Zombi sarmaşıklar. Sarmaşık da olabilir aslında. Fena değil, uyar. Tamam, başka bir şey yok. Git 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 git. Tamam. Bunu da yaptık, bunu da yaptık. Şunu da alayım bari. Hadi bunu da alayım. Şu tepelere. Bu kadar galiba, değil mi? Cadılar Bayramı'nda girdik aynen. Hepsi bu kadar. Bunu da aldım. Hazır gelmişken dur tohum da alayım. <laughs> Ne kadar karıştı. Yapılacak ne kadar çok şey çıktı birdenbire. Sarımsağım hiç yok.
Tamam. Çık. Evet. Güzel oldu. Sadece akşam olduğu için karardı birazcık. Dekorlar bitmiyor bende, evet. Dekorlar bitmiyordu. Elmasım bitti ama. Buyurun. Tarih olarak tarihler çakıştığı için Weaver özel gün tarihlerini yani aynı tarihlerinde yapmaya çalışıyorlar. En azından ayı geçirmemek için. St. Patrick's Day'in bir günü var ya gerçek hayatta. Onu geçirmek istemiyorlar Mart ayı. Yani tam gününü tutturamasalar bile o haftayı şey yapmaya çalışıyorlar. Evet, burası bitti. Neye bakacaktık buradan? Dekorlara baktık. Bahçeyi değiştirdik. Görünümlerle alakalı bana bedavadan gelen bir şey var mı? <laughs> Malzeme görünümleri. Yok. Bu var. Benim zaten Cadılar Bayramı ile alakalı şeyler. Herhangi bir şeyim yok. Steam üzerinden alabilirsin. Buradan ne yapacaktık? Yapacağımız bir şey var mı? Gelen isteklere bakacaktık. Bir de kıyafetlere bakacaktık. Tamam. Kıyafetlere bir bakalım. Bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Karnavalda bunlar var. Bu şapka zaten vardı. Gözlükte bu var. Ben yine eski halime döneyim. Tipe bak. Şu şapkayı da çıkartalım. Başka bir şey gelmemiş. Saçlar çok çirkin ya. Saça bak. Kıyafetlerde de bir şey yok. Elmaslar azaldı, evet. Bahçe dekoruna aldım. Elmaslar azaldı. Şöyle bir isteklere de bakalım. Riri Faro teşekkürler. Yagi Pizza teşekkürler. Lin Pesto teşekkürler. Ecrin Naz teşekkürler. Mavi Çakmak teşekkürler. Ovnest 15 200 219 teşekkürler. Urania teşekkürler. Ecem Pizza teşekkürler. Burada istek gönderilmiş ama ben kabul etmediğim için beklediğinden kaynaklı istek geri gitme durumları da olmuş olabilir. Onu da söylemiş olayım.
Tekrar gönderirsiniz. Ara ara girdiğimde kabul ederim. Şimdi şu günü de geçelim. Bugünü de geçelim ve pizza ile alakalı konuşacağımız sohbetimize, muhabbetimize bu şekilde son vermiş olalım. Şimdi Pizza Pass'te geçitte zaten bir sürü elmas falan kazandırıyor. St. Patrick's Day ile ilgili de şurada bir etkinlik tablosu var. Buradan da yine bize elmas katkısı gelecek. O yüzden bunların hepsini yaparsak gayet güzel elmas biriktirebiliriz. Ve pizza geçidinde de bu elmasları kullanarak aslında hızlı hızlı ilerletebiliriz. Ama bir yandan da elmasları oralarda harcamak, yani pizza geçidinde harcamak ne derece doğru olur bilemiyorum. Çünkü sanırım bunlar bittikten sonra belki başka bir pizza geçidi gibi bir şey gelebilir. Sezon 2 pat diye belki bu sezon 1'di ya, sezon 2'yi getirirler ya da o gladyatör teması falan dediğimiz şeyi getirirler. Yani paraya ve elmasa ihtiyacımız var. Harcayalım ama o kadar da çok harcamayalım. Etkinliği ne zaman yapacağız derken bakarız işte oynadığımız zamanlarda. Ben biraz bazı şeyleri kendim yapacağım. Yani şurayı diyorsan buranın tamamını bitirmek bayağı zaman alacağı için ben bunları kendi başıma yapıp şu sonlara geldiğimde mesela 85 olmuş ya da ne bileyim işte 88 olmuş falan. Şuralar yine 210'a yakın falan. Oralara geldiğimde yayında inceleriz, bakarız. En son ödülleri aldığım kısım. Ve Nosi'nin dediği gibi bence de bir kutuyu almak yeterli. Yani çünkü bunun günü çok az. Çok az, 5 gün sonra 4 gün sonra bitecek. Yani tamamlayamazsanız en azından sadece kutuyu tamamlayın çünkü eşya geliyor. Kutuyu alın, gerisini boş verin. Eğer yetişmiyorsa. İşte kutuyu alana kadar da tabloda neyi ne kadar aldıysanız, kaç tanesini aldıysanız kar. Ya genelde oyunda koleksiyon tamamlamak için eşyaların hepsini almak istiyorsak eşya veren şeyleri almak mantıklı tabii. Tam daha vaktimiz var. Şey olarak St. Patrick Day'in bitmesine 5 gün var ya. Mutlu müşteri şeyi şu anda olmuyor tabii ki ben böyle boş pizza verirken. Ben sadece şurayı tamamlamak için yapıyorum. Şu anda St. Patrick Day ile ilgili bir şey yapmıyorum. Şu görevimi yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi sonrasında ben kendim doğru pizzalar vererek şeyi yapacağım. Ne onun adı? Etkinlik tablolarını tamamlamaya çalışacağım. Son kısımlarını da sizlere göstereceğim. Görmüş olursunuz yani.
Andeymis, hoş geldin tekrardan. Ona sonra bakacağız. O çok uzun iş. Şu anda güncelleme ile alakalı konuşacağız. Oha, 3 taneymiş. Kim geldi? Nazlı galiba, değil mi? NZL 143. Hoş geldin. Takibin için teşekkür ederim. 11 müşteriyi de bir türlü alamamışım. Uzun günde demek ki 11 müşteri geliyor. Pizza sayısı artıyor mesela. Pizza sayısı 25'e. Şurası da artıyor da tabii müşteriler mutlu ayrılmadığı için etkinlik tablosu birazcık şey kaldı. Dolma biberler yonca şeklinde. Evet. Otomatik mi oldu? Bakalım. Koyduğumuz gibi mi oluyor? Ha, tamam. Tamam ama kalıcı olmayacak ki. Tamam koydum. Daha önceden de gelmişti zaten, konuştuk ya onu. Kalıcı olmayacak. Ben hani kalıcı için konuştum. Kalıcı olmayacak. 5 gün sonra gidecek. O yüzden şu anda hani bunun böyle yani görüyoruz en azından. Ha bak böyleymiş diye. Keşke diğerleri de gelseymiş. Diğerleri yok galiba, değil mi? Aynen, keşke kalıcı olsa. Ama şey çok saçma değil mi? Mesela malzeme görünümü olarak evet dolma biber var. Pastırma ve fesleğende de görünüm geldi. O zaman bize sanki deneme sürümü gibi üçünü birden kullandırsalar ve 5 gün sonra üçü birden gitse. Neden sadece dolma biberi? Belki diğerleri de vardır. Ama diğerleri olsaydı söylerdiniz. Şimdi bu bitti. Evet, bu da bitmiş. Bu ne ya? Bir tane bu mu kaldı sadece? Şurada neyi kazanmışım? Bir tane bu gelmiş. Burada da bunları aldım. 14 oldu. Boş pizzaya peynirli. Evet. Şöyle hamurun üzerine peynir koyup peynirli pide. Yemek istiyorlar. Dolma ben olmasa muhtemelen geçen sene de aynı şey. Aynen, geçen sene de aynı şekilde var diye aynı sistemi koymuşlar. Yenilerini yapmaya uğraşmamışlar. Bence hızlıdan olsun diye. İsteseler koyabilirlerdi, güzel olurdu. Ne diyor? Dilimlenmiş domates, peynir, fesleğen. Bir tane et isteyen biri gelse de tamamlasam. Ya da buradan çıkacağım, vazgeçtim. Vazgeçtim. O bir taneyi sonra yaparım. Kalsın. Evet. Tamam, ben buradan çıkıyorum artık. Yapacağımızı yaptık. Soracağınız bir şeyler var mı? Videonun sonuna geldik. Soracağınız bir şeyler varsa, bakmayı unuttuğumuz bir şeyler varsa bakalım, konuşalım. Videonun sonuna geldik. Evet, kalpli sucuk vardı, doğru. İşte eskiden malzeme görünümleri kalıcı değildi. Böyle ara ara getiriyorlardı. İşte kalpler geliyordu sucukta. İşte St. Patrick's Day'de yonca şeklinde geliyordu falan. Öyleydi. Şimdi bunları kalıcı yaptılar.
Ama paralı olarak satılıyor. Oyunda bedava değil. Varsa bakmamı istediğiniz bir şeyler bakabiliriz. Eşyalar bu şekilde. Geçen senelerin 2021 ve 22'nin eşyaları bu şekilde. Keşke görünümler elmas ve oyun parası ile satılsa. Yani ama yapmadılar. Bir şekilde para kazanacaklar. Ticaret. <laughs> Oyundan para kazanacaklar değil mi? Bahçe, evet, malzeme görünümleri çok iyi. Bahçe de bu şekilde. Buraya bunlar geldi. Şunların görmüş olduğunuz her şey bahçede yeni. Köşeye de şundan geldi. İşte DLC paketle de şeyleri almış olsaydım. Bir tane adamlar var ya. O buraya geliyor. Bir tane de çömlek buraya geliyor. Köşelere de o adamlar geliyordu. Bahçe o şekilde tamamlanmış oluyor ama şu anda ben onları almadım. Bahçe böyle. Gerek de yok zaten. Evet, o zaman bitti. Sevgili YouTube, izlediğiniz için teşekkürler. St. Patrick's Day ile ilgili ya da yine hali hazırda devam eden pizza geçidi ile ilgili yazmak istedikleriniz varsa videonun altına yazabilirsiniz. Canlı canlı buraya da bu tarz güncellemeler geldiğinde oyuna izlemek isterseniz Twitch'e gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.